Sevgili dostlar, sevgili dinleyiciler, hoş geldiniz programımıza. Bugünkü konumuz kelime-i tevhidle alakalı. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. 1 milyon sevabı kazanıyoruz. 1 milyon sevap kazanıyoruz. 1 milyon günahımız siliniyor. 1 milyon derecemiz çıkıyor. Bu nasıl bir nimettir? Nasıl bir ihsandır? Nasıl bir keremdir? Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet, bugün bu hadisleri okurken çok dikkatimi çekti. Sizinle paylaşayım dedim. Çünkü hakikaten büyük bir nimet, büyük bir imkan, büyük bir lütuf Allah'ın ihsanı ve keremi olarak. Acaba Rabbimiz bize bu nimetleri bahşederken, bu imkanları Rabbim bize lütfederken bizim nasıl bir haleti ruhi için olmamız lazım? Efendim, bazı zikirler, bazı dualar o kadar büyük feyiz, sevap ve dünyada da faydasını gördüğümüz çok büyük dualar bunlar. Çünkü sevgili Peygamberimizin Aleyhisselam'ın Rabbimizden öğrendiği ve bize öğrettiği dualar bunlar. Çünkü Efendimiz hangi dua yapmışsa ona Rabbi öğretmiştir. Bunu bilelim. Çok net bu. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam hep her şeyi Rabbinden öğrenmişti. Çünkü hiçbir şey bilmiyordu önceden o. Peygamber olmadan önce ümmiydi, kitap okumamıştı. Kimsenin ders almamış, kimse ona bir ders, bir bilgi aktarmamış. Hocası yoktu Efendimizin. Onun için yani biz hadisleri okurken de hadislerin asıl kaynağının da ilahi olduğunu bilelim. Yani Rabbimiz peygamberimize öğretmiş. Bu konuda peş peşe gelen birkaç hadis var. Sünnete göre günlük hayatın bu ikinci cildinde bu zikirle ilgili bu müjdeli hadisler. Muhammed bin Vasi radıyallahu anh anlatıyor. Muhammed bin Vasi sahabe-i kiramdan. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve ve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Her kim çarşıya girdiğinde bu zikri söylerse Allah-u Teala onun için çarşı, pazar, AVM, yani çarşıya girerken, pazara giderken, AVM'ye giderken alışveriş yapmadan önce demek ki bu La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil mesir.
Kim bunu söylerse Allah Teala onun için 1 milyon iyilik yazar. 1 milyon günahlarını siler, 1 milyon derecesini yükseltir. Yani hakikaten sayısına bereket değil mi? 1 milyon sevap, 1 milyon günahlarımız siliniyor. 1 milyon manevi cennetteki derecemiz yükseliyor. Şimdi bu nimeti tabi saymakla bitmez. Bu konuyla alakalı yine bir başka hadis-i şerif. Bu az önce okuduğum hadis Tirmizi'de. Tirmizi Davat bölümünde sahih bir hadistir. Aynı bölümde yine bu kelime-i tevhiddir bu. La ilahe illallah kısaca kelime-i tevhid. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh geniş bir kelime-i tevhid. Sizler de bizlere yazmak isterseniz, ulaşmak isterseniz WhatsApp üzerinden hemen onu da söyleyelim. 0549 625 10 01. Bu sefer Ebu Zer Gıffari radıyallahu anh'ın rivayetinde geçen bir hadistir bu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her kim, çok önemli bakınız, bunu uygulamadıysanız uygulayın. Ben mümkün mertebe uygulamaya çalışıyorum. Çok önemli bir hadis. Not alın. Her kim sabah namazından sonra diz çökmüş olarak konuşmadan önce 10 defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve ala külli şeyin kadir derse 10 sevap yazılır, 10 günahı silinir, 10 derecesi yükseltilir. O gün boyunca her türlü kötülüklerden korunur, şeytandan korunur. Allah'a ortak koşmazsa işleyeceği hiçbir günah ona zarar vermez, günahları silinmiş olur. Yine aynı şekilde Sünen-i Tirmizi'de geçen bir hadistir. Az önce bahsettiğim gibi. Bu bize yeter değil mi? <laughs> Yeter aslında yani. Daha ne olsun? Daha nasıl bir sevap, nasıl bir nimet, nasıl bir imkan ya Rabbi. Sünnete göre günlük hayat kitabımızın bu ikinci cildinde 351-352. sayfalarda şöyle onu bir koyarım yerine. Bir de bu kelime-i tevhidin bizim hayatımıza getirmiş olduğu Bir mana var. Kelime-i tevhid. Bu la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü, yuhyi ve yumit ve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Bu kelime-i tevhidi 20. mektupta Üstad Bediüzzaman çok enfes anlatır, çok tatlı anlatır. Gerçekten her kelimeyi teker teker ele alır. Güzel bir tefsirdir, güzel bir anlatımdır. Oradan bazı yerleri sizinle paylaşmak istiyorum. Mektubat 20. mektup. Şöyle başlıyor. Ben kelime kelime okuyayım. La ilahe illallah'ta şöyle bir müjde var ki hadsiz hacata müptela, yani insanların ihtiyacı çok fazla. Nihayetsiz adanın hücumuna hedef, yani insanda çok sayıda düşmanın hücumuna hedef olmuş. Bir ruhu insani ruhumuz şu kelime öyle bir noktayı istimdat bulur ki insan bu kelimeyle la ilahe illallah kelimesiyle öyle bir dayanak ve yardım noktası bulur ki bütün hacatını temin edecek ne kadar ihtiyaçları varsa hepsini la ilahe illallah kelime-i kutsiyesiyle bulabilir. Bir hazine-i rahmet kapısını, Cenab-ı Hak bir rahmet hazinesinin kapısını açıyor. Ve öyle bir noktayı istinat dayandığı nokta, sırtını verdiği, belini dayadığı bir yer bulur ki bütün adasının şerrinden, bütün ne kadar düşmanları varsa onların şerrinden emin edecek, kurtaracak bir kudret-i mutlakanın sonsuz kudret, sonsuz bir güç kudret sahibi olan kendi mabudunu, yani ibadet ettiği Allah'ı ve Halık'ını, yaratıcısını bildirir ve tanıttırır. Sahibini gösterir. Maliki kim olduğunu iraye eder. Yani bizim sahibimiz kim? Bizim her türlü ihtiyacımızı karşılayabilecek, bizim her türlü düşmanımıza karşı bize güç kuvvet verecek, bizi koruyacak kim? La ilahe illallah. Ve o irayeyle insan bunu görmekle kalbi vahşet-i mutlakadan, yani müthiş yalnızlıktan ve ruhu hüznü elimden, ruhu da çok acı bir hüzünden, üzüntüden kurtarıp ebedi bir ferahı, sevinci, daimi bir süruru temin eder. Ne kadar ihtiyacımız var değil mi sonsuz? Ne kadar düşmanlarımız var sonsuz. Ya bu koronavirüs değil mi yani? Covid-19 nasıl bir düşman değil mi? Sinsi bir düşman. Bilemezsin, göremezsin. Yani görünecek, bilinecek bir şey değil. Ve düşmanımız var. Bir sürü sayıya gelmez şekilde düşmanlarımız var. Hani vebadan zelzeleye kadar diye bir ifade var ya. Yani bulaşıcı hastalıklardan depreme kadar, sele kadar, felaketlere kadar, yangınlara kadar o kadar büyük düşmanlarımız var. Bütün bu düşmanlardan bizi kurtaracak ve Allah'tan sonsuz ihtiyacımız var. Allah'tan baharı da istiyoruz, yetmiyor, cenneti de istiyoruz. Ve insan sonsuz ihtiyaç sahibi. Bu sonsuz ihtiyaçlarımızı nasıl karşılayacağız? La ilahe illallah'la. La ilahe illallah neye kadirmiş değil mi?
La ilahe illallah vahdehu la şerike leh'te vahdehu'ya bakalım. Bakın vahdehu bize nasıl bir mana veriyor? Bu tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kelime-i tevhidi söylerken demek ki Allah dostları, büyük alimler bu kelime-i tevhidi içerisindeki kelimeleri teker teker anlatıyor. Vahdehu, şu kelime şifalı, saadetli bir müjde var. Vahdehu. Ne demek? Allah bir. Kainatın ekser envayla alakadar. İnsan kainatta ne varsa ilgi alanına giriyor. Ve alakadarlık yüzünden perişan ve keşmekeş içinde boğulmak derecesine gelen ruhu beşer. Yani her şeyle alakalı. Dünya nereye gidiyor, kainat nereye gidiyor, işte göktaşı geliyor, sular azalıyor, işte sıcaklıklar artıyor, yangınlar oluyor falan. Bu kadar insan kainat alakadar. Ve artık çözüm bulamıyor, boğulmak derecesine geliyor. Ve insanın kalbi vahdehu kelimesinde bir melce, bir sığınak, bir halaskar kurtarıcı bulur. Onu bütün keşmekeşten ve perişaniyetten kurtarır. Ne kadar insanın böyle içinde kıvrandığı, bunaldığı bir şey varsa hepsinden kurtarır. Yani vahdehu manendir. Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma, onlara tezellül edip boyun eğme, minnet çekme. Onlara temellük edip, onların böyle önünde kıvranıp, böyle bocalayıp boyun eğme, onların arkasına düşüp zahmet çekme. Ondan korkup titreme. Ya insan Allah varsa kimden korkacaksın, kimden <laughs> çekineceksin ya? Yani her şeyin dizgini onun elinde. Çünkü Sultan-ı Kainat birdir. Kainatın sultanı sahibi birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında. Öyle değil mi yani? Baharı getirecek kim? Yağmuru getirecek kim? Karı yağdıracak kim? Güneşi çıkaracak kim? Dünyayı döndürecek kim? Her şey anahtarı onun yanında. Dünya kapısını kapatıp da ahiret kapısını açabilecek kim var? Anahtar onda. Cennet kapısını bize açacak kim? Allah. Başka bir güç var mı? Her şeyin dizgini onun elinde. Ha, dizgin, atın dizgini olur ya. Yani her şeyin direksiyonu onun elinde. <laughs> Öyle değil mi yani? Ya uçağın bir levyesi var, işte kontrol merkezi var. Trenin, arabanın, bisikletin bile bir şeyi var değil mi yani? Pedalı var, <laughs> tuttuğu yer var. Şimdi her şeyin, insan her şeyin dizgine sahip mi yani? Güneşi durdurabilir misin? Ayı durdurabilir misin? Dünyayı bir dakika durdurabilir misin? Zaten dursa kıyamet kopar. Her şeyin dizgini onun elinde. Ne zaman öleceğiz? Kimse bilmiyor. Kim biliyor? Allah biliyor.
Ne zaman dirileceğiz? Bilmiyoruz. Kim biliyor? Allah biliyor. Ne zaman kıyamet kopacak? Bilen var mı? Yok. Kimse bilmez. O kadar büyük ilim sahipleri bilmez. Kim bilir? Allah bilir. Şimdi bizim Allah inancımız gözden geçirilmesi gereken bir inanç. Allah inancı. Yani kardeşim senin inandığın Allah senin aleminde nasıl tecelli ediyor? Sen nasıl bir Allah'a inanıyorsun? Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun. Allah'ı buldun mu? Buldun. Her şeyi buldun. Allah'ı bulamadın mı? Allah'ı unuttun mu? Her şeyi unuttun. Hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun. Geliniz, az önce hadis-i şerifte geçen sabah namazından sonra kıbleden dönmüyoruz ya, selam veriyoruz. Allahümme entes selamı söyledikten sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike lehi, dizinizi bükmüşsünüz, oturuyorsunuz, kıbleye karşı 10 defa okuyorum. Neler kazanacaksınız, neler, neler, neler. Dünya kapısı kapanacak size, ahiret kapısı, oradan cennet kapısı açılacak. Şimdi böyle nimetler, böyle imkanlar varken insan niye vahşete mutlakaya girer ya? Yalnız, bunalım, stres. Ya müminde stres olmaz. Müminde hastalık ayrı bir şey. Ben hastalık için demiyorum. Mümin bunalmaz. Mümin paniklemez. Mümin bir takım böyle psikiyatrik rahatsızlıklara girmez. Hastalık ayrı bir şey. Olabilir. Herkes hasta olabilir. Ama ümitsizliğe girmez, yılgınlığa, bezginliğe girmez. Mümin sürekli Allah'la beraber olduğu için mutludur, huzurludur. Her yönüyle mümin bahtiyardır. Mesela La şerike leh. La ilahe illallah vahdehu, bir de la şerike leh okuyoruz. La şerike leh'te ne anlama geliyor? Yani nasıl ki uluhiyetinde ve saltanatında şerik yok? Allah bir olur, müteaddit olamaz. Allah bir değil mi? Öyleyse rububiyetinde ve icraatında ve icadatında da şerik yok. Kainatın sahibi Allah, kainatı idare eden Allah. Hem sahibi hem sahibi ama idaresini kimseye vermemiş. Bazen olur ki sultan bir olur, bazen bir tane padişah olur. Saltanatında şeriki olmaz. Yani saltanatında ikinci padişah olmaz. Fakat icraatında onun memurları onun şeriki sayılır. Memurları, vezirleri onun neyi? Ortaklarıdır. Çünkü her şeye koşamaz ki. Ve onun huzuruna herkesin girmesine mani olurlar. Yani padişahın huzuruna girebilir misin? Yani şimdi valinin huzuruna pat diye girebilir misin? Bir bakanın huzuruna adamı sokarlar mı? Niye? Çünkü önünde bir sürü yardımcılar var. Bize de müracaat et derler. Önce bizi gör. Özel kalem müdürü vardır, işte danışmanları vardır, sekreterleri vardır.
Ve onun fakat ezel ebed sultanı olan Cenab-ı Hak, ezelin ve ebedin sultanı, kainatın sultanı sahibi Rabbimiz, saltanatına şeriki olmadığı gibi, Allah'ın saltanatında şeriki var mı yani? <laughs> Olmaz. Saltanatında şeriki olmadığı gibi icraat-ı rububiyetine dahi muinlere, şeriklere muhtaç değil Cenab-ı Hak. Kimseye muhtaç değil. Eğer emir ve iradesi, havl ve kuvveti olmazsa, Allah'ın gücü, kuvveti, emri olmazsa hiçbir şey, hiçbir şeye müdahale edemez. Doğrudan doğruya herkes ona müracaat edebilir. Allahümme, ya Allah'ım dedin. Ya Rabbi, Ya Rabbi dedin. Rabbim ne buyuruyor? Buyur kulum. Bu kadar açık, bu kadar net. Ya annene, <laughs> babana, oğluna, kızına çağırsan bile ulaşamıyorsun değil mi? Ya telefon ediyorsun, ya telefonu kapalı veya cevap verse bile senin işine yaramıyor. Şimdi burada demek ki kimse engel olamaz Allah'ın huzuruna girmeye. İşte şu kelime ruhu beşer için şöyle bir müjde verir ruhumuz için. İmanı elde eden ruhu beşer, elhamdülillah imanı elde etmişiz. Manisiz, engelsiz, müdahalesiz kimse müdahale edemez. Hailsiz, arada bir perde yok. Mimanaatsız, engelsiz, her halde, her arzusunda, her anda, her yerde ezel ve ebed ve hazine rahmet maliki ve defaini saadet, bütün saadetlerin definesi Allah'ın yanında. Cemil-i Zülcelal, Kadir-i Zülkemal'ın huzuruna girip hacatını arz edebilir. Hani meşhur hacet duası vardır ya, hep bilirsiniz. Ben de tekrar okuyayım. Bütün hacetimizi Allah'a arz etmiş olalım böylece. La ilahe illallah halimul gafur. Subhan Rabbil arşil azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Es'elüke mucibati rahmetike ve azaime mağfiretike. Vel ismete min kulli zenbin vel ganimete min kulli birrin ve selamete min kulli ismin la tedali zenben illa gaferte. Ya Rabbi affetmediğin günah bırakma. La tedali zenben illa gaferte ve la hemmen illa ferreçte. Ya Rabbi gidermediğin sıkıntı bırakma bende. Ve la haceten hiye leke rıdan illa kadeyteha. Ya Rabbi bütün ihtiyaçlarımı yerine getir. Yani yerine getirmediğin ihtiyacım kalmasın. Efendimizin ne tatlı duası değil mi? Bu hacet duasıdır. 2 rekat namaz kılarsınız. Bu hacet duasını okursunuz. Allah'tan istersiniz. 1, 2, 3, 5, 10. Bu müthiş bir duadır aziz kardeşlerim. Efendimizin bize öğrettiği hacet duası, ihtiyaç duasıdır. İhtiyaç olmayan var mı? <laughs> Hepimizin ihtiyacı var. Demek ki bir dua hazinesi, bir dua bereketi olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim için her konuda önderdir, rehberdir, liderdir, hocadır, üstattır. Biz onun ümmeti olma şerefini yaşıyoruz.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün ihtiyaçlarımızı giderebilecek. Hazreti Fatıma annemiz Hazreti Ali'den bir hizmetçi istiyor. O zaman da özellikle Hayber fethinden sonra Müslümanlar çok varlıklı olmuşlar. Bütün Yahudilerin hazinesi Müslümanların eline geçmiş ganimet olarak. Tabi cariyeler var, köleler var. O zamanki usul öyle. Hazreti Fatıma annemiz peygamberimizden bir hizmetçi istiyor. Çocukları var. Efendim iki oğlu iki kızı var, çocukları var. İşte un yok ki o taş değirmende un öğütecek. İşte bulgur öğütecek. Ben ne yapacak? Elleri de nasır bağlamış. Eller öpülesi. Canımız feda olsun bir parmağına. Fatıma annemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Fatıma sana bir dua öğreteyim diyor. O dua sana hizmetçiden daha hayırlıdır diyor. 33 defa Subhanallah. 33 defa Allahu Ekber. 33 defa Elhamdülillah söyle diyor. Sonunda La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehül mülkü ve lehul hamdu ve huve ala külli şeyin kadir söyle diyor. Bu sana hizmetçiden daha hayırlıdır diyor. Şimdi bizim anlayışımız, bizim düşüncemiz, bizim kafa yapımız ya Fatıma annemiz kadıncağız gidiyor Allah Resulü'nden yardım istiyor. Var mı? Var. Ama niye Peygamberimiz oraya 33 defa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, sonra la ilahe illallah vahdehu la şerik bunları oku diyor. Bunlar sana hizmetçiden daha hayırlıdır diyor. Şimdi babamız bize <laughs> böyle bir şey diyecek olsa ya baba sen benden dalga mı geçiyorsun? Alay mı diyorsun? Benim hizmetçiye ihtiyacım var deriz değil mi yani? Fatıma annemiz hiç sesini çıkarmıyor, gidiyor. Sahabe böyle bir şey. Sahabenin Allah Resulü'nü anlaması böyle bir şey. Nasıl bir ruh yapısı, nasıl bir beyin yapısı, nasıl bir kalp, nasıl bir anlayış, nasıl bir teslimiyet, nasıl bir tevekkül var değil mi yani? Fatıma annemiz de çok nazlı babasının yanında. Çok nazlı. O kadar nazlı <laughs> olmasına rağmen yani Fatıma annemize Efendimizin bu tavsiyesi sonucunda Fatıma annemiz hiç sesini çıkarmıyor. Bize mi derstir, ümmete mi derstir, herkese mi derstir bilemiyoruz. Aziz dostlar, az sonra inşallah beraberiz Moral FM'de.
Bize mi derstir, ümmete mi derstir?
Şimdi şu anda Instagram'dayız.
Bu programın başını kaçırmadınız aziz dostlar. Bu programı her zaman dinleyebilirsiniz.
9 625 10 01.
Az önce okuduğum yeri tekrar söyleyeyim. Sünnete göre günlük hayat 669. Sünnettir. Biraz çok yaklaştırdığım için sabah namazından sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. Evet sevgili dinleyiciler, aziz dostlarım, İnşallah az sonra beraberiz.
Sigortanızı çalışarak yarınınızdan çalmayın.